Ano no unda wa nisho. Moriseli wa shawa no rashomon. Goro kaishu shana.
İki büyük güç çarpıştı. Kanka bu hemen hikayeye girdi ama olmaz.
Ashindi kaisho. Suru no shirudo oasa no deshin.
Böyle oyun mu olur?
Bo, sumarai no goro to nanade. Penio, imikuso, muru wo kurusuka. Wata no kutsu anata de ishiko moriseli no sere no kai.
Aragami 2. Şafak vakti kaybolan gölgeler.
O, nashutino me. Sere, kaisho.
Hadi bakalım Aragami'ye girelim. Hop Aragami. Kameram yayına gittiği için
Yok hayır, sen yayından alacaksın işte bana orayı kendin. Sen yayında almayacaksın mı? Kayıt.
yayında kayıt alacağım işte.
Tamam işte.
Ha, oradan direkt sana yayın kaydını göndereyim diyorsun.
Niye lan? Bana niye gönderiyorsun ya?
Facecam.
Ha, ben senin facecam için.
Aynen onu diyorum işte.
Yayın kaydını bana göndersin. Arka planı silme olayı var yani Adobe'da.
Aynen oradan yaparız. Çok tuhafıma gitti şu an. Çok tuhaf. Böyle bir ya 20 saliselik falan bir gecikme hissediyorum.
O Epic'e giriş yap diye bir şey var mı?
Epic'le mi giriş yapacaksın? Ne alaka ya?
Allah, tıklamadım. Tıklamaz olaydı. Ha, zıplama. Paraşüt açıyor lan bu zıplayınca. Ben öğreticideyim galiba kanka. Beni o yüzden çıkartmayacak. Öldüm.
Ben seni yayına ekliyorum şimdi. Seni sol üstte ekliyorum. Mazlum bir Batu olarak.
Ben böyle oyun. Ben bu joystick'le oynadım, emin miyim hala orada? Ne bu? Oha! What? Senden önce bir şeyler keşfettim ve ben burada videodayım şu an. Evet. Belki beklerken.
Çerçeve buldum Batu'ya. İsimsiz çerçeve buldum. Hemen isimsiz çerçeveyi Batu'ya yerleştirelim.
Oğlum. Oyuna öyle bir şey gelmiş ki kanka.
Babam geri arıyor benim. Geçmiş olsun sayın seyirciler.
<laughs> Çok iyi. Aşık olacağız. Oyuna.
Vay be! Batu'ya da çerçeve yaptık hemen. Hemen Batu'ya çerçevesini geçirelim. Şu anda çerçevesine geçir.
Tövbe estağfurullah. Adam bana geçiriyor.
Batu'ya çerçeveyle geçirdik.
Eğilme neymiş?
Bir dakika, babam yine arıyor, geliyor.
Oğlum çok enteresan.
Garip. Nasıl mı? Ha. Ya bize açıkçası başlangıçta oyunu gösteriyor öylece de. Karşıya şey yapabilecek mi? Yok, onunla alakalı. Tamam. Şöyle gitsek. Tamam. Ha, ilk başta bizim kırıcımız yok, anladım. İlginç. Neyse.
Ay ne zormuş ya. Bir o arıyor, bir bu arıyor, yeter.
Oha!
Yeter bakayım ya.
Oha!
Ne oluyor lan?
Kanka ben <laughs>
Editör verebiliyor muyum ben? Bakayım.
Editör veriliyor diye bende var.
Bakıyorum abi.
Onun bu tamam.
Vallahi şu an çözemedim ya. Bakarız bir ara da şu an bulamadım.
Aynen.
Bak neyse sen başladın mı, ne yaptın anlamadım ki.
Ben şeyi oynuyorum. Burayı kaydederim büyük ihtimalle de. Ha. Kormot dedi bir şeyler yaptım ama. Bir de bunlara enteresan şeyler var oyunda. Çok enteresan şeyler var. Bayağı aşağı atıyor zaten. Kanka yetenek şeyi olayı çok farklı. Yeteneklerini direkt alıyorsun galiba bunda. Çok değişmiş oyun. Diyor ki bölgeye uğraş, bölgeye uğraş. Ulan
Tamam gençler, şu an kamera da iyi herhalde Batu'nun.
oğlum ben oyunu öğrendim bu arada.
Yapamaz mıyım bu oyunun ya? Bu nasıl boktan bir şey ayar şeysidir, bekle.
Oha.
Yani bir ilginç geldi görüntüsü bana. Sanki tam oturmamış gibi görüntü. Diğer oyunda daha böyle hoşuma gitmişti karakterimiz ama oynanışı çok değişmiş. O benim dikkatimi çekti ilk olarak.
Aynen.
Ama karakterimizin görüntüsü yani bilemiyorum. Değişik bir şey yapmışlar ama yani animasyonları bu şekilde güzel yapmak için herhalde böyle bir karakter tercihini bulmuşlar ama yani ilk oyundaki karakteri bir tık daha çok beğeniyordum ben.
Ha karakter. Belki ona şey gelir ya. Bilmiyorum, düzenleme getirirler herhalde. Farklı.
Şuradan gideceğiz herhalde.
Oo.
Hedefe kilitlen.
Oğlum GTA 5'te duvara yanaşma var ya, aynı öyle yanaşıyor.
Tamam, kilitlendim.
Bir yere yaklaşınca otomatik yanaşıyor kanka duvara. Bir dene onu.
Ne yapacağım ben şimdi? İlk başta ne yapacağız şimdi? Biz eğilmeyi öğrendik. Mavi çiçeklerin oradan gidiyoruz.
Kanka şeylerin tepesinden zıplayacak.
Tamam, zıpladık.
Orada kenara bakıp yukarıda çit var. Çite bakıp çitin yanında yürüme var. O çok güzel.
Zaten sana tuşu gösteriyor ya direkt, o çok güzel ya, ben onu kapamayacağım.
Tırman. A.
Çünkü ben biraz şeyim. Söyleyin şunu. Unutkan bir insanım. Tuşları unutabiliyorum.
Şöyle. Gölge görüşü. Gölge görüşü diye bir mevzu çıkmış piyasaya.
Aynen, biz bunu özellikle arıyorduk, hatırlıyor değil mi?
Gelmek için RS'ye basıyorum. RS'ye basıyorum. Ardından da savaşacağım şimdi.
Oradakileri atlatabilirsin ya. Çalılardan gidip. Soldan gizli bir giriş yeri var. İlk yere gittiyse.
Savuşturma yapmış saldırıya gerçekleşmeden önce Y'ye bas. Tamam. Vur bakayım. Vur lan. Tamam. Bu bir.
Aa. Animasyon güzel.
Bu iki. Tamam. Ya vur bakayım. Tamam. B'ye basarak bir bok yap diyor. Bu ne lan? Oha.
Ha,
Çok iyi lan. B'yi kullanıyor musun sen savaşlarda?
B'de bir yerlere pış pış gidiyor.
Çok iyiymiş lan.
Şu an ben hikayedeyim kanka. Şu an birinci asker, ikinci asker diye konuşuyorum. Bitirdim galiba ben.
Ulan ölmüşüm haberim yok. Ölmüşüm haberim yok.
Dur bakayım. Şunu bir anlayayım da konuyu. İmparator Akai. Dur ben bunları sesli söylemeyeyim, sana da gelecek.
Çok güzel. Bölgeye ulaşmaya devam edelim. Şöyle bir.
Arkadaşlar ben YT için, YouTube için şu an konuşuyorum. Ben de önden gidiyor. Biraz girmiş bulundum yanlışlıkla hikayeyi. <laughs>
O da girmiş bulundu gençler aynı.
O yüzden hani belki izleyenler için de söyleyeyim. Ben hikayenin sonundayım, o yüzden spoiler vermiyorum belki. O yüzden susuyorum yani, böyle değişik olaylar o falan niye şaşırmıyorsun demeyin.
Kanka umarım sonundasındır kanka.
Kanka şu an bende hikayeye girdi çünkü.
Umarım.
İkinci hikayeye girdi. Allahu Ekber.
Anladım.
Korktum lan.
Duvara yaslanma.
Evet. O ne lan? Arkadaşlar biz Aragami mi oynuyoruz kanka?
Kanka biz başka bir şey oynuyoruz ama neyse.
Mortal Kombat'a döndü oyun.
Aa öldü mü lan ben? Ne oluyor? Hareket edemiyorum. Şöyle çıktım.
Kanka şey soracağım.
Tamare shoketa.
Nasıl duvara yaslanıyorsun?
Biraz ya.
Unuttum, tuşu geçtim bakmadan.
Wata o kamadari ni shutadeki.
Duvara bakıp şey yapıyorsun işte. ZT.
Nakumu ito.
Ha duvara yaslanma mı? O yürüyüp dibine yanaşınca yaslanıyor kanka. Kendim keşfettim. Onun tuşu yoktu. Böyle elini yere koyup duvara yaslanıyor. Evet benim bitti arkadaşlar. Şimdi Berk'in de bitince görüşeceğiz.
Valla fight combat çok tuhafmış ya. Zor da diyemiyorum. Tuhaf yani. İlginç.
En son spoiler vermeyeyim ama yani canlı şekilde bitirmedim galiba <laughs> kanka.
Kendine özgü.
Bir yerlerimi kestiler. <laughs> Hatırladım o. Çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Spoiler vermeyeyim diye spoiler veremem bu arada.
Uf, çok güzel. Animasyonu çok güzel.
Bitmemiş galiba kanka. Bir daha <laughs> evet. Aa.
Uf, çok iyi yalnız ya. Animasyonlar.
Shiri
Ana.
Ciddi iyi. Güzel.
Nireda watasamane. Deni kaiba. Tarabumeni aina.
Oha, karakterler çok iyi lan.
Moriselino yimune.
Çok iyiymiş lan combat sistemi.
Todo ini de villaji.
İlk oyunda combat sistemi yoktu biliyorsunuz gençler. Tek atıyorduk herkese.
Bu arada tek atma tuşu da var Y'yle.
Wari to ini gado altaishu inivani.
Tabii onu arkadan markadan yapman lazım tabii.
Yo bayağı yaklaşınca yapıyor.
Deni no wari.
Ve adamlar salak yani, senin sesini duymuyor. Biraz o var.
Sorogado tera no ka. Kiri.
Gel lan
O ne lan?
Udanai.
buraya. Ya.
Kıymetlimiz. Evet. Ben şu an animasyondayım kanka. Bitti sandım, bir animasyon daha geldi.
Ben daha böyle ölüp ölüp diriliyorum.
Ama kanka oralar. O adam da bak orada görevi söylüyor ya sana.
Denisona ini aita.
Onu doğru yapana kadar o başka şeye
Evet.
Shiri akurotsuba.
tıklama. Hızlı geçersin.
Kome.
Ben o salaklığı yaptım. <laughs> Öldürmeye çalıştım adamı.
Wata kapejo.
Onu yapman gerekiyor ilk başta. Y diyorsa Y'den başka bir şey basma.
Deni ini furoba. Bo. Nie sarado eishi.
Şimdi piyasaya çıktı bu adam. Eski oyunda istediğimiz yere ışınlanabiliyorduk.
Watakatashi. Kurotsuro megika.
Burada öyle bir şey yok herhalde.
Burada
Asa.
Şöyle.
Rashu kuruku wataima.
çatıdan çatıya atlıyorsun kanka. Assassin's Creed'e döndü.
Aynen Assassin's Creed'e çok benziyor gerçekten ya.
Ini kapsu villaji.
Çatıdan çatıya <laughs> atlattırıyor seni.
Waino moreseli. Atama urado.
Hatta joystick'le mi yapamıyorum diye ben denedim biliyor musun?
Ciddi ciddi aynısı yani.
Bo gado da wari.
Mouse'la denedim böyle sağ tıklıyor falan. Yok yemiyor.
Dono ko upoda watai devinado.
Atani matsuko.
Belli başlı yerlere yapabiliyorsun.
Vitoneso.
Şu an Japon müziklerine telif yemiyoruz değil mi?
Karakai shinaide.
<laughs> Öyle bir şey var mı?
Yok be, Çin mi Japon mu artık neyse artık.
<laughs> Arkada değişik
Asikunieno.
samuray müzikleri çalıyor.
Surado yashake modo
Aa, manam bitti.
Mana.
deka.
Manam bitti. Nasıl manam biter?
Antelie.
Gölgede güçlüyüm. Canım doluyor mu benim sorması ayıptır ama.
Wata Furumatsu.
Bir tane can iksiri var, onunla doğru.
Asa. Bazado Fobanoka.
Anladım, bok yemişiz.
Nieno. Deni otsu afkuto.
Şu an ben film izliyorum kanka. <laughs> Sen devam et.
Gölge görüşü var.
Nia mado so.
LT. Ha şöyle.
Ben yaşlandım arkadaşlar.
Saruta koshuku deni fobano saka.
Ama her şey gösteriyor zaten, güzel yani.
Some via wata.
Ya da öğretici diye gösteriyor. Bak onu hiç düşünmedim.
Ah, nigano.
Bu kadarını biliyoruz. Ay pardon.
Wata, ini no kakuna, derishu.
Aa, normal insanlar görüyorum.
So, fobano sakata.
Bu ne lan?
Gel lan buraya.
Arkadaşlar biz neyin hikayesini yaşıyoruz, ben hala hikayeyi anlayamadım şu an. Konu işleniyor yine ama.
Garuma deniso.
Bu kez yani bizi bir karı yönetmiyor yani Aragami'deki gibi, anladım o.
Gel lan buraya. Oba.
Hani seni ben var ettim falan.
Taimia no kasa.
Aynen aynen hatırlıyorum. Can iksiri var burada. Nasıl içiyoruz bunu şimdi?
Soro.
RV. Potion da gelmiş oyuna, güzel.
Ha, aynen.
<laughs>
Onun kısa tuşu sağdaki, aynen sağdaki şeyle direkt geçiyor. Çıt çıt artıyor yani. Onu aldıktan sonra.
Oh, aragami kono beta.
Lider kat. Klasik mod şimdi oynanabilir. Hah.
Oha, ateş atıyorlar buna bildiğin ya.
Haş. Rashoman var.
Oha artık ya. Çok acayip bir şeymiş bu ya. Öğreticiyi geç diye bir şey de yok anasını satayım.
Yok kanka.
Saçma bir durum ya.
Buradaymış ya. Yarım saattir seni arıyorum.
Ne oldu lan? Ben mi yaptım onu şimdi, ne oldu?
Lider kat. Galiba kıyafetimizi değiştiriyoruz kanka. Beğenmemiştin ya, o yüzden.
Allah neyce bilmiyorum. Çince mi, Korece mi, başka bir şey mi?
Bilmiyorum valla ben.
Ninja kimlerindi ya? Ninja kimlerindi gençler? Onlar herhalde yani.
Japonların değil miydi ya?
Samuray onların da ninjacılık var mı bilmiyorum.
Ninja ve samuray diye ayrılıyordu.
Sen misin?
Oo, bizi bıçakladı lan bu.
Ha, o hikaye geldi mi?
ふん。あ、で、どう、
Aynen.
Güzel son yaklaşması.
祝うか。
Ustan nerede diyor ha.
Tamam.
Konuşmayı da öğrenmişiz ha.
Ataranın parçası. Tamam. Tamam. Yetenek ağacı falan var.
Oo, havalı olduk o.
Ha tamam, yine bir şeyler ekleniyormuş kanka.
Bu ailenin pert.
Güzel. Sabit değil en azından.
Kural su bakılanı mı?
Ben köyün içinde seni bekliyorum. Şurada bir kaydı böyle.